Yağız Alp Bey merhaba.
Merhabalar.
Size birkaç sorumuz olacaktı.
Evet, dinliyorum.
Geçmişe dönük Ö T V muafiyetli araç alımlarında yeni bir düzenleme yapıldı mı? Örneğin on yıl boyunca yeniden araç alma yasağı gibi bir uygulama yürürlüğe girdi mi?
Evet, şu şekilde iki bin yirmi beş Ocak ayından itibaren geçmişe dönük araç alımları da etkilendi. Örnek veriyorum, iki bin yirmi yılında araç alan bir müşteri iki bin yirmi beş yılında aracını satabilir fakat iki bin otuz yılından önce araç alımı gerçekleştiremez. beş yıl sonra satabilir, on yıl alamaz.
Ö T V muafiyetinden faydalanmak için yüzde doksan ve üzeri engel oranı şart mı?
Hayır, engel oranı yüzde doksan ve üzeri olması şart değil. yüzde doksan altındaki raporlu müşterilerimiz de ortopedik engel olması şartıyla yüzde yirmi bile olsa araç alımı gerçekleştirebilir. Açıklama kısmında otomatik araç kullanabilir veya tertibatlı araç kullanması gerekmektedir ibaresi yazan müşterilerimizin ehliyetlerini yeniledikten sonra kodlama raporuyla beraber istedikleri bayiden araç alımı gerçekleştirebilirler.
Araçlarınızın fiyatları Ö T V muafiyeti kapsamında hangi aralıktan başlamaktadır?
sekiz yüz altmış bin lirayla bir milyon iki yüz kırk yedi bin lira arasında fiyat farklılıkları gerçekleşmekte.
Ö T V muafiyetli araçların öne çıkan teknik ve donanımsal özellikleri nelerdir?
bir sekiz yüz kırk beygir hibrit araçlarımız ve bir beş yüz yirmi beş beygir benzinli araçlarımız mevcut. sekiz yüz altmış bin liradan başlayan fiyatlarla olan modellerimiz bir beş yüz yirmi beş beygir. bir milyon civarı başlayan fiyatlarla da bir sekiz yüz kırk beygir hibrit modellerimiz ele alınıyor.
Araç alım sürecinde vergi dairesinde veya noter işlemlerinde engelli bireyler için özel olarak yapılması gereken işlemler var mı?
Bu şekilde, e, çalışma arkadaşlarımız sayesinde işlemleri biz kolayca hallediyoruz. Bunun için de tarafımıza bir vekaletname alınması yeterli oluyor. Akabinde vergi dairesi ve noter işlemlerini biz gerçekleştiriyoruz. Müşteri sadece aracının kasko ve sigortasını yaptırdıktan sonra bizden haber beklemesi yetiyor.
Ö T V muafiyetli araç alım sürecinde herhangi bir ek masraf ya da beklenmedik bir ücret çıkıyor mu?
Hayır, çıkmayacaktır. Sadece araç ödemesini gerçekleştirecek. Noterden eğer bize vekalet verecekse vekaletname ücretini ödeyecek. Kasko ve sigorta ücretini ödedikten sonra herhangi bir ücret mevcut değil.
Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Yorumlarda herhangi bir ek sorunuz varsa sizlerden yorumlarınızı bekliyor olacağım ve böylece sorularınıza daha iyi bir şekilde cevap verebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.